Neymiş bu? Anlatın bakayım bir.
Kazan.
Kazan.
Çevirin önünün arkasını.
Önü.
Arkadaşlar şu şeyden yaparsanız yandan açın mutlaka.
Aşağı yere.
Alıyorsanız.
Sen bırak. Sen yardım isteyince senden.
Şöyle şey yapıyorduk herhalde.
Nasıl? Ben yardım edeyim mi araları?
Şuradan açılıyordu herhalde.
Şuradan galiba.
Şuradan açıyorduk ama.
Tamam.
Ben de şuradan yardım edeyim.
Al.
Ben biraz.
Açılmadı, açılmadı.
Tabii arkadaşlar. Biz size göstereyim.
Ay ne zormuş bunu açmak.
Tabii baba. Videoda da zordu. Ama videoda zor gözükmüyordu ya.
İnsanlar bu kısımları çekmemişler. Heh.
Arkadaşlar mutlaka bunu kaldıracağız.
Aha işte içinden asıl malzemeler çıktı.
Birden ikiye kadar. Biraz zor değil arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bu pilimiz şarj oluyor buna takınca. Kutumuzu açıyoruz.
USB.
Ve burada şimdi bunu açacağız.
Aç bakalım.
Arkadaşlar bu açıkmış bu.
Al bakalım anne, sen de kullanma kılavuzunu oku, bize ne yapacağımızı söylersin sonra.
Burada şeylerimiz var. Ve bunlar
Yani artık açık ya.
Çık oğlum.
arkadaşlar önce size birkaç bilgi söyleyeceğiz.
Gerekiyor diyeceksin.
Önce yandan şarja takmamız gerekiyor. Burada şarjı da siyah.
Biz şarja taktık diyeceksin Nehir sen.
Biz şarja taktık.
Biz şarja Çabancıcağım.
120 dakika bekledik.
Tamam söyle.
Biz şarja taktık 120 dakika bekledik.
Tamam. Sonra bunu açıyoruz.
Sonra bunu açıyoruz.
Suyumuzu döküyoruz de.
Arkadaşlar suyumuzu döküyoruz.
Dök suyu. Dök. Heh. Tamam. Şimdi neyi bekliyoruz?
Bir şey.
Uyarayım mı?
Tak tak tak.
Yani evet, tak tak sesini bekliyor.
Heh.
1, 2, 3.
Tamam, şimdi bunu dökeceğiz. İkinci. Kim?
Onu ben dökeceğim, onu ben dökeceğim.
Bir dakika, Nehir'in bu oyuncak. Nehir'den izin iste.
Sen dökeceksin.
Yarısını sen dök, yarısını.
Tabii.
Ya.
Hayır, tamamını sen dökeceksin.
Tamam.
Bunu da ben yapacağım. Bir sen bir ben.
Tamam. Bak bunu sen, bunu ben, bunu sen, bunu ben, bunu sen. En son senin dökeceğim.
Bu ben, bunu sen, bunu da baba.
Hayır, hayır ne, hayır. Bunu sen, bunu ben, bunu sen, bunu ben, bunu sen.
Al bakalım Çağan, bunu dök, katılaşmış bu.
Açan bunu ben.
Dök, koy içine. Koy. Ulan elimi yaktı ha.
Ne?
O, elimizi yıkayalım Çağan, gel.
Hadi.
Şimdi karıştır Nehir.
Ben elimi yıkayacağım. Sabunla mı?
Yok, suyla.
1, 2, 3.
Ama tık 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 ses geldi mi?
Geldi.
Geldi mi?
Karıştırıyoruz. Çabuk.
Başladınız mı?
Ya anne yapıyoruz bak beyaz ışık.
Olmuş mu şarjı?
Olmuş.
Bakayım, merak ettim.
Bak.
Aa. Kaçıncıya attınız?
1, 2, 3.
Tamam. Tamam, şimdi üçüncüyü atacaksınız. Al bunu.
Tamam, bir tane ne bir tane ben.
Dur.
Bak bir bak.
Pırıltı yıldızıymış.
Pırıltı yıldızını ben atacağım.
Pırıltı sesi ve beyaz
Hayır, az önce sen attın ya oğlum.
Tamam.
ışık pırıltı yıldızını ekleme zamanının geldiğini belirtir diyor.
Ama diğerini de ben yapacağım. T. T de ben değil mi? T de ben.
Yıldızı kazana atın ve çözündürmek için sihirli değnekle karıştırın. Komut geldiğinde sihirli değnekle kazanın kenarını 3 kez vurun diyor.
Heh.
1, 2, 3. Ne bakayım?
Evet.
Ne oldu?
Yok.
Arkadaşlar çok iyi. Ne renk?
Karıştır iyice.
Kanat sesi ve sarı beyaz ışık tüyü ekleme zamanının geldiğini belirtir diyor.
T. Tamam ben.
Çay şimdi değil.
4 numara. 4 nerede?
4 nerede?
Şurada.
Ya neyin yanında şurada.
Tamam. Dur, sarı beyaz ışık ve kanat sesi.
Sarı. Sarı ve beyaz.
Sarı ve beyaz ışık geldi.
Ya ne göremiyoruz kafandan ya. Sarı mavi oluyor ama.
Ya.
Sarı beyaz olacak.
Sarı.
Sarı ve mavi.
Heh.
1, 2, 3. Sarı beyaz. Değil mi sarı, sarı beyaz.
Evet, şimdi
Tüyü kazana atın ve çözündürmek için sihirli değnekle karıştırın.
Ne şunu aç. Yani baba.
Komut geldiğinde sihirli değnekle kazanın kenarını 3 kez vurun diyor.
Şu. İyi konu.
Açalım bakalım.
Ay.
Oldu mu sarı beyaz ışık?
oldu hadi.
Anne oldu bak. Anne hayır geç kaldık diyor. Hadi diyor.
Karıştır.
Hadi. Çok iyi. Ya anne bak şeyleri göremiyorsun. 1, 2, 3.
Tamam, 5 numara.
Ben.
Bu. Tüyü sen attın.
Hayır sen.
Pembe mavi ışık.
Hayır ama bu sefer de ilk ben başlayacağım.
Köpük çiçeğini ekleme zamanının geldiğini belirtir diyor.
Ama köpek çiçeği. Ama sen bunu attın. Ya tamam ya.
Tamam, köpük çiçeğini Nehir atacak.
Ne ya?
Al bakalım. Nehir.
Hayır.
Bunu at, çözdürmek için karıştırın diyor.
Aa, çıkmıyor.
Al bakalım.
Aldım.
Haydi. Ya bir kere de ben karıştırayım ya.
Çözündürmek için sihirli değnekle karıştırın. Komut geldiğinde sihirli değnekle kazanın kenarını 3 kez vurun diyor. Komut gelince.
Yani onu.
Kristal mücevheri de sen atacaksın.
Sen aç.
Kristal sesi ve mor ışık.
1, 2, 3.
Ver bakalım. Kristal sesi ve mor ışık diyor. Mor ışık geldi mi?
Geldi.
Yok. Bu daha mor değil. Karıştır ama çözülsün.
Geldi, geldi, geldi. Geldi. Ah işte Lina'nın dediği de bu. Yanık kokusu geldi. Düştüğü için böyle.
Uf.
Oo! <laughs>
Oo, bu ne?
Mor ışık oldu mu?
Çay yapma ya, yapma.
Oldu. Al bakalım. Bunu at.
At. Çan.
Komut geldiğinde 3 kez vuracaksın yine aynı şekilde.
Aa evet, o geliyor.
Karıştır.
Çay yapma.
Karıştır.
Birbirinize.
Ya git diyorum ya sana. Geldi. Geldi.
Aha!
Baba çevir. Aa!
Dur.
Geldi.
Dur.
Çan dokunma. Geldi. Geliyor. Aşırı sevimli.
Hadi çıkar.
Islak mı?
Değil. Aha. Mik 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 yapıyor.
Çok tatlı. Asıl aşırı güzel tatlı şey. Ve dilek dilemen gerekiyor.
Aa, biz adını koymadık ya. Adı ne olacaktı?
Ne yapalım adını?
Adını koymadık. Adını koymadık. Dolu olmadı.
Oldu oldu.
Oldu oldu.
Şunu çıkarmalıyız.
Dur, onu keserek çıkartacağız diyor. Keseriz onu.
Korkuyorum diyor.
Hadi bakalım. Bay bay deyin, kapatalım.
Bye bye.
Bye bye.
Cool.
Hepinize bye bye arkadaşlar.
Oo, kapan.